Merhabalar herkese. Bugün harika bir satranç sorusuyla sizlerle birlikteyim. Bu soru Jindřich Fritz tarafından oluşturulmuş ve yanımda görmüş olduğunuz tahtada beyazlar oynayıp kazanıyor. Ama nasıl? Eğer vaktiniz varsa tahtaya dizip bu soruyu çözmeye çalışabilir. Ardından gelip cevabınızı burada kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi çözüme geçiyorum. Beyazlar piyonunu vezire çıkmak isteyecek. Siyahlar da aynı şekilde piyonunu vezire çıkmak isteyecek. Ne yapacağız? Eğer beyazların kolay bir şekilde kazandığını düşünüyorsanız gelin aklımıza gelen ilk hamleyi yapalım. Mesela fil B yedi. Piyonumuzun önünden fili çektik ve şimdi A sekizden vezire çıkmak istiyoruz ama siyahların buradaki cevabı H birden vezire çıkmak olur. Almak zorundayız çünkü almazsak eğer beyaz şahın kaçtığı herhangi bir yerde vezir G bir var. Vezir G bir ile beraber şah çekecek. Aynı zamanda A yedideki piyonu düşürecek. Peki aldık. Kaleyle aldı. Şahla bir yere kaçtık. Şimdi kale H sekiz, kale A sekiz, ardından bu piyonlar toplanacak ve siyahlar kale matıyla oyunu kazanacak. O zaman fil B yedi hamlesi o kadar da kolay değil. Demek ki ne yapacağız? Kendi piyonumuzu çıkmak istiyoruz. Rakip piyonun da çıkmamasını istiyoruz. Ne yapabiliriz? Aklımıza gelebilecek en son hamlelerden biri olsa da o hamle doğru cevap. Fil H bir. Fil H bir hamlesi rakip piyonun çıkmasını engelliyor ve rakip piyonun engelliyor demeyeyim de öteliyor diyeyim. Çünkü şimdi fil kendisini feda ediyor ve A sekizden vezire çıkmak istiyoruz. Peki kale H bir aldık ve şimdi beyazlar ne yaptı? A sekizden vezire çıktı. Abi ne kadar kolay bir soru. Fil H bir oynadık, şaşırtıcı ama kolay bir fikirdi. Eğer biliyorsak bunu çözebiliriz ama henüz soru bitmedi. Burada siyahların bir devam yolu daha var. Siyahlar diyor ki ben kale D bir oynuyorum ve senin vezir D sekiz, vezir D beş şah çekişlerini engelliyorum. E beyazlarla oynamamız lazım. Ne yapacağız? Soru çok kolay gibi gözüküp bu fikri görseniz de hala bitmediğini gösteriyor. Çünkü şimdi hamlem yok tahtada. Adam vezire çıkacak. Vezire çıktığı zaman bir de şah vezir çekiyor. Ne yapıyoruz ya? A yedi sürdüğümüz zaman şah vezirle birlikte oyunu yine kaybediyoruz. Aynı fikir, kale geliyor buraya. A sekiz, A, şey, H sekiz, A sekiz dolaşıyor. Ne yapacağız? Yine aynı fikir. Biraz önce ne oynadıysak onu yapacağız. Rakibin piyonunun sürmesini engelleyeceğiz. Kendi piyonumuzu sürmeye çalışacağız. Burada doğru cevap vezir H bir. Vezir H bir hamlesinden sonra siyahlar almak zorunda artık. Yani almazsa ne yapacak? Eğer piyonu savunmaya çalışırsa A yedi sürüyorum. Eğer bunu almaya çalışırsa yani bütün taşlar boşta açıkçası. O yüzden e, devamı yolu yok. Almak zorunda. Aldığı zaman ne olacak? A yedi. A yedinin ardından şimdi siyahlar çaresiz gibi gözüküyor. Çünkü A sekizden veziri herhangi bir şekilde tutamıyor siyahlar. Peki ne yapsın?
Yapacak çok da mantıklı hamlesi yok. Kale G bir gibi bir hamle oynayalım. Kale G bire bu kez A sekiz vezir çıkıyor. Ne farkı var? A sekiz vezir şah çekerek çıkıyor. Böyle bir fark var. O duble piyon yapısının farkı buydu işte. Sorunun inceliklerinden bir tanesi buydu. Şimdi şah bir yere kaçtığı zaman vezir B sekizden şah çekiliyor. Aynı zamanda H ikideki piyona bakılıyor. Şah C altı oynayalım ve vezir çarpı H ikinin ardından sorunun sonuna geliyoruz. Sorunun cevabının sonuna geliyoruz. Çünkü burada artık vezire kale bir konum. Tabii ki kolay olmayabilir. Vezire kale oyun sonları da hani kolay bir oyun sonu olmayabilir ama vezir kazanıyor bu oyun sonunu. O başka bir videonun konusu. Bu sorunun cevabı sadece buraya kadar. Vezire kale kaldıktan sonra mücadeleyi kazanıyoruz deyip videoyu bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Yorumlar kısmında da buluşalım. Hoşça kalın.